<laughs> 54.
54.
Ah.
Oo!
<laughs>
Oyun! Allah ıslah etsin seni.
Abi ben de 54 aldım.
Adama göndersene ya.
<laughs>
Hepinize merhaba, Oyun Patada Selim abiyle birlikte Speed Builders oynuyoruz. Hoş geldin abi.
Ne kadar speed?
Abi çok speed yani bu sefer cidden çok hızlı olmamız lazım çünkü.
Hoş bulduk güzel. <laughs> Gereksiz yerlerde gereksiz konuşan adam.
Aynen. Hoş bulduk.
<laughs>
Abi gözünü seveyim.
Evet bakalım bu sefer.
Speed Builders bayağı hani böyle şey bir ara bir aksadı. Geçen bir bölüm attım. Arkadaşlar beğendiniz. Biz de devam edelim diyoruz. Ne kadar böyle hafızaydı, zarttı, zurttu bunlar da çok iyi değiliz. Yapıda özellikle değil mi abi?
Aynen kesinlikle abi biraz sıkıntı ya.
Ama gene de şansımızı deniyoruz.
Hop.
Özellikle bunda çok kötüyüz ya. Abi bu çiçeği yapamam ki ben.
Ben yaparım abi bunu.
1 3 5 hep yaparım diyorsun da abi. Sonrası muamma.
Bak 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 bak.
<laughs>
Cem bir ara birinci olmuş lan.
Ya abi Cem zeki çocuk yani. Hafıza falan iyi.
Aynen ya, değil mi ya?
Bizde o yok ki.
Siz neyiz abi? Ben öyle bir şey görmedim.
Bizde ne var ya gözünü seveyim.
Ben öyle bir şey görmedim ben.
Tamam 3 satır kopya çekiyorum deli gibi.
Dur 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 dur.
3 satır.
Dur.
Ne yapıyor lan bu? Lan lan lan.
Ah. Ne oluyor lan? Lan. Şşt.
Evet Selim Bey.
Ah.
Abi sen ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar yapacağım diyen Selim Bey'in yapısına bakın.
Lan oğlum. Oğlum lag var lan. Oynayamıyorum ki oyunu. Lag var oğlum.
Lag, lag mı hack mi?
Ah. Hayvan gibi lag var. Patladım mı ben?
Patladın abi.
Abi şu an gördüm patladığımı biliyor musun? Oyunun içindeydim ben.
Abi senin bu abi internet takla değil mi biraz?
Takla değil, iğrenç yani. Bir şey yapamadım ki.
Değil mi?
Ya Allah cezanı vermesin ya.
<laughs> Abi çok pis takla.
Aynen.
Abi hadi bu sen bana destek ol.
Tamam abi hadi bakalım.
Arkadaşlar Selim Bey
Ne oldu biliyor musun? 14 saniye vardı. Karakter takıldı yerinde.
o perfect match. Evet abi bir baktım sen daha kökünü bile yapmamışsın.
Ondan sonra bak böyle ne oldu biliyor musun? 14, 13, 17, bir pat şey patladı, eğlendim. Bu.
Hmm.
Yani bunu gördüm ben sadece.
Hayır, zaten aynen garipti.
Berbattı.
Yalnız en hızlı ikinci ben yaptım. Şu an muhtemelen şu eğlenecek. Ha yo herkes yapmış ya. Kimse eğlenmiyor böyle olunca. En kolayı da bu.
Vallahi Perfect match.
Herkes perfect yapınca aa yapamamış. Aa yapmış.
Aa.
2 points dur. Abi o bunda kesin yardım et bana.
Abi.
Of, turuncu zombi.
Tamam zombi ortaya koy.
Tamam.
Turuncuyu oraya koy. Okey tamam. Zombi ortaya koy hemen.
Şöyle bakıyordu değil mi?
Aynen evet.
Tamam.
Şimdi çitleri üst üste koy oraya tam ortaya. Bir, iki. Oğlum sen basketçi adamsın. Hadi.
Evet de.
Tamam. Ortada kırmızı cam. Heh, bunu oraya koydun. Ortaya kırmızı cam Sarp.
Böyle mi?
Ya, aynen yanlarına beyaz cam.
Böyle.
Evet.
Böyle.
Okey öyle. Üste de koy.
Böyle. Böyle.
Evet. Ve perfect match.
Perfect değil abi, ne iş?
Niye? Ha siyah koyacakmışsın oğlum şeyi.
Neyse abi. Muhtemelen.
Potayı siyahın üzerine koyacaktın.
Ha. Ha evet. Olsun abi.
Aa bir dakika şu eğlenecek.
Gene de eğlenmeyeceğim ben.
Şuradaki eleman eğlenecek abi.
Aa!
Aa iyi de bu eleman şeyi bile yapmamış. Bu niye eğlenmedi? Hans Malcolm. Gördün mü? Pota bile yoktu. <laughs> Sarp potası bile yoktu bu adamın. Artı potayı seni koyduğun yere koymuş.
<laughs> Abi 15 puan aldım. <laughs>
İyi de bu adam niye eğlenmedi abi Hans Malcolm?
Abi 15 aldım ben. Gel hub yapalım.
İyi de 12 daha kötüydü.
Yeni girelim. Abi demek ki ben yanlış yerlere koydum her şeyi. Ne bileyim.
Hayır 12 daha kötüydü. Aynı ya.
Arkadaşlar ek var. Haksız yere Sarp Atilla ve Takla King'i elediler.
Vay be.
Abi sen lag'dan gittin, ben de hack'ten gittim. Abi Speed Builders dedim.
Hack var, lag var.
Açıldığında söyle abi.
Tamam abi söyleyeceğim bir dakika.
Erken gittik ya.
Ulan be.
Ben niye cidden yüksek alacağım diye bekliyordum.
Bize yapılır mı bu Sarp be?
Yazık oldu abi.
Aynen. Abi server 19.
Girdim abi.
Ben de girdim.
Tamamdır. Arkadaşlar vallahi çok pis cidden böyle bir hani nasıl diyeyim.
Hayır abi Hans bu arada bir yanlışlık var. O adamın yapısı seninkinden çok daha kötüydü. Senin videoda arkadaşlar baksınlar ve görsünler. Bu kadar.
Aynen, hayır ben zombi ve ortayı doğru koydum. Çubuklu
Sen baktın mı Hans'ın yapısına abi video?
abi gördüm de hani acaba dedim çubukların sırasını yanlış koyduysam elenirim çünkü. Çubukları yanlış koymuş olabilir miyim acaba? Çünkü sadece potadan 15 puan verilmez yani.
Abi o çok kötüydü ya.
Müzik çok güzel.
Potayı bir de senin koyduğun yere koy. Her şeyi seninkiyle aynıydı. Onun potası o camlar vardı ya.
Aha.
Ortası falan yoktu. Yetiştirememişti yani. Onun elenmesi lazım.
Evet o zaman bir hack olmuş abi artık ne diyeyim.
Hack var.
Abi hadi bak bu sefer birinci ve ikinci olalım mı?
4, 2, 1. Aynen abi. Hadi bakalım. O, bu ne lan?
Hop.
Bu ne oğlum?
Ya ben bunu yapamam ki ya.
Ben yaparım abi. Bak çok güzel çok güzel.
Ya abi.
Ben de hafıza ne arar ki ya. Nasıl abi?
Abi böyle bak böyle böyle. Bak çok güzel abi harika. Abi ben yapıyorum.
Ya aman. Şöyle yapacağım.
Lan bir dakika dur. Lan ne oldu?
Aman salladım ya. İnşallah eğlenmem.
Ah.
Eğlenebilirim ama.
Ah taklaya geldim.
Ben önü 62 almışım sen.
70.
Oo, eğlenmedik tamam. Oh.
<laughs> Oğlum son anda taklaya geliyor.
Abi benimki daha kötü bununkinden.
E benimki de kötüydü. Ya bunda bir şey var abi.
Ne?
Neyse tamam bu sefer biz bala geldik.
Neyse abi neyse. Kurcalamayalım. Bala geldik aynen.
Aynen. Bakayım mı? Bu ne oğlum?
Ya bunu nasıl yapacağım ben ya? Ya ben diyorum hafıza sıfır, sen diyorsun.
<laughs> Lan Sarp ya.
Abi ne şimdi devamı nasıl bunun?
Bak şimdi bak bak bak. <laughs>
Böyle miydi?
Der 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 der.
Böyle miydi acaba? Arkadaşlar bir şey deniyorum ama hadi bakalım.
Sarp ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
<laughs>
Bilmiyorum ki abi. Ne yaptığımı ben biliyor musun? Şöyle sallayacağım ya, en azından koymuş olayım. Heh. Evet arkadaşlar, bu da benim yapım. Oh yeah.
Sarp elendim.
Oh yeah. Bakayım.
Sarp elendim oğlum. Kesin bittim ben bu sefer.
55.
58.
Oh!
<laughs> Ah!
Ah oh be, oh be.
58 aldım ben.
Abi ben 55.
Nasıl aldım lan o yapıyla?
Benden 3 puan fazla almışsın taklı King. Niş. Hop niş.
Bir. Bu ne oğlum? Bir dakika dur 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 dur. Bakacağım abi.
O abi çok zor ya. Ya ama olmaz ki böyle. Ya kundumcular, ben bunu nasıl yapayım ya?
Uzay gemisi gibi. Uzay gemisi gibi. Uzay gemisi gibi abi.
Uzay gemisi senin için.
Aynen. Dur bakayım ya.
Şöyleydi galiba. Bu siyahlıkları nereye koydum bakayım sen? <laughs> Abi ben bitmişim ya. Selim Bey'den kopya çekiyorum.
Abi. <laughs> Benden kopya çekiyorsa bitmişsin tabii.
<laughs> Aynen. Bitmişim değil mi?
<laughs> Aynen.
Abi çok kötü durumdayım. Oh wow wow. Wow wow wow. Wow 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 wow. Wow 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 wow. Ya tamam.
Abi taklaya geldim.
Ben geldim asıl. Hakkını helal et abi. Sana bol şans diliyorum.
<laughs> 54.
54.
Ah.
Oo!
<laughs>
Oyun! Allah ıslah etsin seni.
Abi ben de 54 aldım.
Adama göndersene ya.
<laughs> Peki.
Ya abi bugün bana karşı garezi var oyunun ya.
Aynen abi.
Abi bunu yaparsın. Evet arkadaşlar, Selim Bey'in destekçisiyiz şu an.
Hadi bakalım. <laughs>
Kundumcular valla yapabileceğimin en iyisini yapmaya çalışıyorum tabii ki de, ancak olmayınca olmuyor abi.
Aynen abi.
54 puanmış bizim de kısmetimizde.
Bu nasıldı ya?
Abi ada solundakinden bak, doğru yapıyor. Sen bildiğin yuvarlak kafa yapıyorsun abi.
<laughs> Bakayım oğlum ya.
<laughs> Bu kadar kötüyüz değil mi yapı işinde? <laughs>
Aynen.
Hop.
Lan.
Aa, abi iyi iyi gidiyorsun. Köşelere al, köşelere abi sen bittin. <laughs> Hiç şansı yok.
Lan.
Kesin takla.
Ah.
<laughs> Abi çok komiksin ya.
42. Taklaya geldim.
Abi hava döndüm.
Taklaya geldim ya.
Abi hadi bir el daha çevirelim bakalım.
Aynen arkadaşlar. Bir el daha çevireceğiz. Sarp biz bunda bir gün olabilecek miyiz lan?
Abi ya bilmiyorum, umuyorum arkadaşlar seriyi tabii ki de like'larınızı atmayı unutmayın. Yani biz seviyoruz böyle hani kendi komik yapılarımızı görüyoruz falan. Bakalım abi ya. İnşallah bir gün birinci oluruz. Açıldı mı serverlar?
Abi açıldı.
Server 16.
16 girdim.
Hop 8'e girdim ben.
Yapma be.
Dur ben hemen gelirim bir dakika. Bekle. Sen bekle.
Gel. Tamam.
Kaçtaydın? 16 mı?
Evet gel.
Girdim. Girdim tamam.
Adamsın. Tamam.
Biliyorsun abi şimdi YouTube şey olunca bekletmiyor.
<laughs> Adamlar sana göndermiş. Benim 700 bin ama. <laughs>
<laughs> Selim Bey'e tag life. Abi sen ama Hunger Manger çekmediğin için.
Ha, yok ya Allah aşkına o kadar oyun oynadım burada Mineplex'te.
Ya abi eski videolara bakmıyorlar. Yeni çekeceksin Selim Bey.
Ama ben bayağı bir zamanında kötü konuştum burası hakkında. Hala da devam ediyorum. Uyuz oluyorum ben bu serverda.
Ya ben de uyuz oluyorum. Hadi erkekseniz alın YouTube etiketini. Hadi.
Ha, ne bakmıyor mu?
Ha. Ne bakıyorsunuz?
Ha, niye onu?
Abi bu ne?
Oha.
Ya abi ya. Ya benle dalga geçiyor oyun.
Tamam. Tamam, okey.
Neyse ki ineğin yerini unutmadım. Büyük başarı.
Değil mi?
Hmm. Oo eyvallah reis. Bu adam bana iyi kopya veriyor.
Abi.
Lan dur. Piş.
Abi.
Oğlum.
Bok gibi yapıyorum.
Lan!
Ya yanlış yemek.
Abi çok kötü.
<laughs> Abi iğrenç. Puanını söyle ben.
Söyleyeceğim dur.
Abi 42.
21.
<laughs> Aa süper.
Aa, ben elenmedim.
Süper süper abi.
Benden boktan yapan da mı varmış lan?
Abi varmış demek ki.
Oha.
Benimkine bak. Bir hop ne iştir? Tuvalet mi? Ya yapma.
Dur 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 dur.
Şöyleydi. Aynen. Bunun arkasını nasıl yaptınız bakayım? 4 sıra mıydı? Abi yapacağım ha.
Ben de yapıyorum oğlum.
Arkadaşlar odaklandık.
Hadi bakalım.
Ya deliği koyamadım. Pardon düğmeyi. Düğmeyi koysaydım tepeye bitirecekti. Aa ben birazcık daha uzun yapmışım.
Sarp ben bittim oğlum. 50.
85.
Kaç?
85. Aa!
Aa.
Abi sen bugün çok şanslı günündesin ya. Ne ayaksın abi? Bal mı yedin ya? 100 kavanoz bal 5 lira dedik de bu kadar değil ya abi.
Oğlum süper ya. Şuna bak. Aa.
Bakayım.
SpongeBob mu lan bu?
Yok abi oha gülen yüz. 5 2 yandan. Şurada mıydı? Şurada buradaydı inşallah. 5 2 yandan. Tamam. Şeyi yaptık. Devamı şöyle şöyle mi acaba? Yapma bunu. En berbat Selim Bey gidiyor şu an.
Niye ben gidiyorum oğlum?
<laughs> Abi. Ya ben kunduma geldim ya. Doğru mu gidiyorum bilmiyorum. O dur. Ya yapma ya.
Taklaya geldim.
Taklaya geldi abi. Benimkine bak.
Sarp.
<laughs> Sıfır.
<laughs> 51.
Sıfır.
<laughs>
Yanlış yere koymuşum.
Takla King. Sarp taklaya geldin oğlum.
Abi sıfır aldım. Ortaya koyacağım öne koymuşum. Oo Germany.
Ha bu basit ya.
Entschuldigen Sie bitte.
<laughs> 2 2 2 2 tamam.
Danke schön. <laughs> Ich mohne greite.
Oğlum koysanıza şuraya bir Türk bayrağı yapalım, birinci olalım. Ha?
Değil mi?
Terbiyesiz herifler.
Biraz Türk bayrağı da zor yapılır ha oyunda.
Olsun abi biz yaparız onu.
Abi yapıştır aynen.
Hızlı hızlı hızlı. Aynen. Tamam abi, bu kolaymış ya. Niye beni eliyor oyun ya? Oyun ne yapıyorsun ya? Abi.
Perfect match. Oh, ha bir dakika.
Süper. Bir sıra daha. Engineering'in zipit de diyorum sana.
Perfect.
Süper abi.
Fortress Fun. Ha. Tamam. Okey.
Abi bunu yaparsın. Ich bin Sarp.
<laughs>
<laughs> Abi abi Almanca replikler veriyorum. Abi yaparsın hadi.
Bir dakika.
Doğru. Bakayım.
Ha bir dakika. Dur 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 dur.
Onu yanlış koydun aynen. Normal aynen.
Evet.
Evet doğru. Haydi abi haydi yapabilirsin. Bakayım millet. Ben de ne olduğunu unuttum şimdi. Şey de olamıyorum sana. Taklaya gel. Abi öylesine koy.
Lan lan.
Abi taklaya geldin. Abi bak bir şey öğrendim. Elindeki tüm
İyiydi be. Black'ları.
<laughs> blokları koyman daha iyiymiş.
57.
Ah!
İşte bu be.
Süpersin abi.
Son 3'e mi kaldım lan?
Yok 4.
Ha, son 4.
Abi şey yap yani. Ne olursa olsun rastgele de olsa koymaya çalış. Al işte.
Allah cezanı versin. 1, 3, 6.
5 sonra kök.
Tamam. 1, 3, 6.
6 mı orası?
Evet aynen. 1. Şöyle yap abi.
Ya hani 3'tü?
Lan doğru ya, bir dakika. Lan.
Tam bir ağırlık abi de siz ya.
1, 2.
<laughs> İzleyin Takla King'i.
Lan. Ah şurayı kırdım bir dakika.
Daha kökü yapamadık. 8 saniye kaldı.
Lan.
Taklaya geldin abi.
Abi.
Üzgünüz abi. <laughs> Tam Overnoop ya.
Ya Allah cezanı.
Biz nereye kazanıyoruz arkadaşlar ya?
Lan taklaya geldim.
<laughs> Bak şimdi bak Takla King'in uçuşa bak. Aa!
Ah!
<laughs>
<laughs> Şansa bak.
Abi ilk üçe kaldın.
Şansa bak. Efsane gidiyoruz.
Arkadaşlar Selim abi için deli bir like. Bu bence Selim abi için çok başarılı bir durum. Çünkü gördüğünüz gibi daha demin 3 3 5 kökü dahi 35 saniyede yaptı Selim Bey amca. O yüzden <laughs> kendisini ilk üçe girdiği için tebrik ediyoruz. Abi
Aynen abi. Dur bakayım. Ah ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Dur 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 dur.
şu adam doğru gidiyor abi.
Tamam.
Sen onunla uğraşma bak, ağacı yap bence.
<laughs>
Ağacı yap ki.
4.
Ağaç yanlış yerde.
Tamam boş ver boş ver boş ver.
Taklaya geldin abi.
Abi ni?
Bu sefer üçüncü oldun abi. Gene de iyi bence.
Vay be ulan 17.
Kaç puan aldın? Abi ağacı yanlış yere koyunca çok azdı. Ben de sıfır aldım ya.
Hı, aynen.
Ağacı sen bir kademe öne koydun benim geçenki hatam gibi. Abi olsun, üçüncü oldun. Tebrik ediyorum.
Aynen bayağı ballıydık bu bölüm ha.
Aynen. Abi ballıydık değil, sen ballıydın.
Aynen ya.
5 kamenoz bal 10 lira dedik de bu kadar da değil Selim Bey. Gel bakayım sen yanıma bir. Piş, ne? Abi sen ne ayaksın?
Abi taklaya geldim.
<laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Bak.
Bu Uber Noob'lar kapışsın. Ya biz noob değiliz. Sadece kendimizi noob gösteriyoruz. Neyse. Bu Uber Noob'lar kapışsın. Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Speed Builders videolarının devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağ üstteki karttan farklı bir Speed Builders and ne ya? İngilizce tribine girdim. <laughs> Ve Selim abinin kanalına ulaşabilirsiniz. Dankeschön. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.